Feriha'yı neden aradın?
Konuşmak için.
Telefonu nereden buldun? Gece sen ne hakla onu arıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Ne yapmaya çalışıyor olabilirim Emir? Sana yardım etmeye çalışıyorum.
Kim senden yardım istedi? Senin yardımına ihtiyacımız olduğunu nereden çıkardın? Kendine nasıl böyle bir hak görüyorsun?
Tamam, peki. Bu eski sevgiliyle çalışma fikri fazla uçukmuş. En azından sizin için.
Sen bunu bu hale getirmeseydin hiçbir şey uçuk olmayacaktı.
Tamam, sıkıntı yok. Emir!
Anlatacak bir şeylerin olmadığından emin misin?
Yok Levent Bey, gerçekten anlatacak bir şey yok. Böyle bir el boğazımı sıkıyor gibi. Siz de çıkın isterseniz, ben biraz nefes alayım. Açılırım.
Yani ben seni böyle bırakmak istemiyorum.
Böyle ne oluyor anlamıyorum. Boğuluyor gibiyim.
Emir! Emir! Emir!
Bacağında bir kurşun, karnında ve sırtında kanama var.
Emir! Mehmet! Mehmet! Mehmet iyi misin? Ya ne oluyor? Biri bir şey söylesin be! Ya biri bir şey söylesin, ne oluyor?
Yarın dedim.
Hande. Hande, Emir.
Ne? Emir mi? Koray ne diyorsun? Ne oldu Emir'e?
Ay sizin de ağzınızı bıçak açmıyor. Yine benim muşmula suratlı kocam iyiymiş. Belki çift laf ediyorduk.
Efendim Koray?
Feriha. Emir... Panik yapma.
Ne panik yapma, ne oldu? Koray, Emir'e mi bir şey oldu?
Küçük bir olay.
Ne oldu Feriha?
Koray, Emir'e mi bir şey oldu?
Küçük bir olay oldu ve...
Feriha, vurmuşlar. Ya kocanı da kocamı da vurmuşlar. Ya niye aramıyorlar ki? Niye bize kimse bir şey söylemiyor? Ya bizden saklıyorlarsa? Ya şimdi biz hastaneye gittiğimizde hani böyle filmlerde falan olur ya hani geç kaldınız falan. Olmadı bir şey, olmadı. Bir sus. Emir nerede?
Feriha, Feriha dur, ameliyatta sakin ol, tamam.
Koray bırak, Emir nerede? Koray, Emir nerede?
Ameliyata girdi, sakin ol, önemli bir şey yok.
Tam çekil.
Hanımefendi ameliyat sürüyor, şu an giremezsiniz.
Ne demek giremem ya, kocam o benim.
Zorluk çıkarmayın hanımefendi, ameliyat sürüyor.
Koray söyle getirsinler Emir'i.
Tamam Feriha, tamam.
Baba. Koray git söyler misin?
Yazlık mekanlarını açıyorsun yani. Burayı ihmal etmezsin umarım.
İnsan evlatlarını ayırır mı hiç Sanem?
Ünal.
Ne? Ne diyor bu ya?
Mehmet Yılmaz'ın ailesi.
Biziz.
Ameliyat başarıyla sona erdi. Kolunda bir problem yok. Bu gece müşahede altında tuttuktan sonra yarın çıkışımızı yapabiliriz.
Bak. Bak Emir de kurtulacak. Önce Mehmet, şimdi Emir.
Feriha.
Hı.
Hadi gel inat etme, sana bir sakinleştirici versinler.
Ben de sakinim ben. Sakinim, bir şeyim yok. Niye böyle oldu ama? Kim yaptı yani?
Ben Emir'i kimin vurduğunu biliyorum.
Ne?
Neden buradasınız Yavuz Bey?
Kolay gelsin. Arkadaşlar buyur etti, bir çaylarını içip çıkacağım.
Kurşun çıkaramamışım.
Feriha hadi iç şunu. Hadi iç şunu. Hadi inat etme de iç şunu.
Ya iyiyim ben anne. Sen kimsin ya?
Feriha.
Kimsin sen? Nereden çıktın? Ne ilgin var ya? Bırak! Bırak!
Umarım geldiğin gibi geri gidersin Ececik.
Vallahi kızım ben de akıl kalmadı ki. Sen sakın gecenin bu vakti tek başına... Gülsüm, Gülsüm.
Feriha. Sakin ol. Emir o aptal ameliyattan çıkacak ve her şey düzelecek, göreceksin. Lütfen.
Feriha, ameliyat biter bitmez onu göreceğiz.
Biz bunu daha önce de yaşamıştık Feriha. İkimiz birlikte bekledik. Birlikte bekledik ve iyileştiler. Şimdi de aynısı olacak.
Biliyorum tamam. Yalnız kalmam lazım biraz.
Feriha'ya söylediklerim gerçekleşecek, göreceksin.
Sadece sinirlerim bozuldu. Sana ihtiyacım yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.